Herkese merhabalar. Özel Dünya Ortaokulu Türkçe Zümre Başkanı Mustafa Parlar. Tam kapanma, kısmi kapanma, azıcık kapanma, minnacık kapanma derken artık bilinçlerimiz kapanma noktasına geldi. Ve artık herkesin beklediği tek şey tam açılma. Bütün evler sitcom dediğimiz durum komedisi modunda. Sadece arkada bir kahkaha sesi eksik. Türlü olaylar, maceralar, sevinç, hüzün, kahkaha derken türlü türlü ruh hallerinin yaşandığı evlerimizde maalesef yine vakit geçirmeye devam ediyoruz. Bu dönem her ay yeni bir kitap, her ay yeni bir dünya sloganıyla çıktığımız bu yolla türlü türlü kitaplarla öğrencilerimizi buluşturduk. Ve bu kitapların yazarlarıyla keyifli söyleşiler gerçekleştirdik. Dönemin sonuna geldiğimizde yine iki tane güzel kitapla öğrencilerimiz buluşacaklar. Birinci kitabımız sevgili Gülşah İlkbank'ın daha önce kitabında okuduğumuz Medusa'nın Pusulası'nın devamı niteliğinde olan Zehirli Hayal. Rüya takımındaki Cem, Ayşe, Gizem ve Mert'in başından geçen gizemli ve mitolojik olayların gerçekleştiği bu kitapta bakalım öğrencilerimiz ipuçlarını takip ederek Bergama'da bu olayı çözebilecekler mi? İkinci kitabımızsa Sayın Füsun Çetinel'in Duvarda 3 Hafta kitabı. Kitabımızda Melisa adlı genç bir kızın başından geçen olaylar var. Melisa yaz ayı için Los Angeles'ta bir eğitim görmeyi planlıyordu. Fakat annesi işten ayrılınca maalesef bu planı gerçekleşmedi. Onun yerine Almanya'da 3 hafta sürecek bir çalışma kampına gitmek zorunda kaldı. Söylenmeler, aksilikler derken Melisa Almanya'da 3 hafta boyunca bir duvarı yenileme çalışmasında farklı ülkelerden gençlerle farklı deneyimler ve olaylar yaşayacak. Bakalım öğrencilerimiz bu deneyim ve olaylardan yola çıkarak ne çıkarımlarda bulunacaklar. Biz Türkçe Zümresi olarak bu dönemi çok keyifli bir şekilde öğrencilerimize geçirdiğimizi düşünüyoruz. İnşallah öğrencilerimiz de bizimle aynı keyfi paylaşmışlardır. Sevgiyle kalın, kitapla kalın. Görüşmek üzere.